Al kızım al bak, karpuzu şeker senin. Al tatlım. Ama onun da anneciğim, senin değil ki. Senin bu değildi, senin başka bir şeydi. Abur cuburun bak ağzında sakızın var senin.
Ama önceden almıştım.
O onun ağzından alamazsın sen. Ay tamam tamam, geldi tatlınız. Hello Neighbor, Spider-Man, Hulk. Evet tatlınız geldi. Ay birazcık kibar olun ya. Ne kadar kabasınız ya. Buyurun. Afiyet olsun sizlere.
Böcek.
Ne böceği anlamadım.
Ben küçük böcek.
Nereye girdi küçük böcek?
Saçıma bak.
Bakayım bir. Anneciğim ya ne işin var burada?
Aa, dur.
Aa evet burada karıncalar varmış.
Öldüm. Evet, onu almaya çalışıyorum.
Zeynoş, sen Spider-Man'in yanına mı oturdun? Ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz? Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Hadi sür arabanı. Sür hadi gidelim ev. Yusuf, Yusuf sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Sana şurada iki seçenek sunuyorum. İki tane şeker. Büyük mü küçük mü?
Büyük.
Büyük tabii ki de, sen akıllısın. Büyüğü seçersin. Afiyet olsun. Allah Allah, sen de mi seviyorsun kedi?
Anne bize o tombul kediden aynısını al.
Şu Garfield'dan mı alayım?
Garfield. Evet anne.
<laughs> Zeynoş gel gel. O kaçıyor senden ama.
Anne böyle rengi böyle olsun anne rengi.
O çünkü ev kedisi değil ya. Ama siz cips yiyorsunuz. Bana vermiyorsunuz.
Anne Zeynep'ten gizlice çaldım ha.
Zeynoş'tan gizlice mi aldın? Zeynoş sen bana verdin mi? Ay Zeynoş da veriyor, Yusuf da veriyor. Yusuf benim için almana gerek yoktu, habersiz kardeş. Ne yapıyorsun? Ay Yusuf'un bisikletinin kornasını çalıyor. Hayır gel.
Anne o kırık bisikletim.
Gel. Evet bu kırık bisiklet eskisi. Tamam yeter. <laughs> Hadi gel gel içeri gel.
Yemem.
Bak muzu da var. Süt burger.
Yemem.
Kakaolu da var.
Yemem.
Sade sütlü de var.
Bunu ne almayacağım?
Hangisini istiyorsun anneciğim?
Bunu ne alacağım?
Hangisi?
Bunu.
Kakaolu mu istiyorsun? Yusuf Arda sen?
Anne ben beyaz ve bundan kararlarımı değiştiremedim. Ama kakaonun tadına dayanamam.
Ama az.
Tamam.
Ama az.
Yusuf Arda kakaolu istiyor.
Ama az.
Sen de. Tamam hadi dur. Açalım. Bunları koyalım yerine. Zeynoş şekerini açtım anneciğim. Al ye. Yusuf Arda brownie mi yiyorsun?
Hı hı.
Bakayım bir rengarenk gökkuşağı gibi. Bütün renkler var o şekerin içinde.
Benimki bitti.
Hani nerede?
<laughs>
Ha, bitmedi. Zeynoş bana da verir misin şekerinden?
Hayır.
Ya. Yusuf Arda sen verir misin bana?
Hayır.
Vermeyecek misiniz bana ya?
Hayır.
Vermeyecek misiniz?
Hayır.
Zeynoş senin şekerin çok güzel görünüyor ama. Rengarenk.
Kanepeyim.
Vereceksin mi? Ay sağ ol, teşekkür ederim. <laughs>
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Vermeyeceksin mi?
Vereceğim.
Peki, teşekkür ederim.